Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle iletki ile dar açı, geniş açı falan nasıl çizilir yapıyoruz arkadaşlar. Bugün sizlerle ne yapacağız? Bir açı çizeceğiz. Siz de bunu isimlendireceksiniz arkadaşlar. Mesela ben geniş açı çizmek istiyorum. Geniş açı için orta, bunu dümdüz yapın arkadaşlar. Buraya bu şekil bir noktayı koyuyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra istediğiniz bir rakama şey yapıyorsunuz. Dar açı 80'den öncekilere yapılır. Geniş açı ise 90'dan sonrakilere, yani geniş açıda 90'dan sonrakilere olur. Dik açıda 90 olur. 90 90'dan ibaret oluyor. 90'dan öbürkileri geniş açı olamaz. Çünkü bunlar adı nedir? Dar açı, geniş açı, dik açı. Bu dik açıdır. Bu sadece bir dik açı. Ben şimdi ne yapsam? 60'a çizeceğim. 60 olanlar dediğim gibi oluyor. Şu şekil. Sonra bunu alıyoruz bu şekil. Evet arkadaşlar, bu arada bu tür videolara çok emek veriliyor. Beğenmeyi unutmayın. Şu şekil çizdik arkadaşlar. Şimdi buradan da bu şekil şey yapıyoruz. Şöyle bir cevher ortaya kadar. 3, 4. Evet arkadaşlar. Şu şekil yaptığımızı birazcık kısaltacağım arkadaşlar. Ben çok uzun yapmışım yanlışlıkla. Pirit silgimiz. Siz Faber-Castell'le de silebilirsiniz. İstediğinizi kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, burayı da sildiğimize göre şimdi şuraya böyle küçük bir şey yapıyoruz ve burayı böyle büküyoruz. Buraya da küçük bir şey yapıyoruz ve burayı da böyle ok gibi yapıyoruz. Sonra arkadaşlar adı nedir? Buraya böyle küçük bir kare koyuyoruz. Kareyi nasıl yapacağız peki? Orayı da şimdi göstereceğim. Kare değil de üçgen olanlara, bu şekil olanlara bu şekilde yapıyoruz. 60 yazıyoruz. Ay pardon. 60 değil, orası nokta olacak.
Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tekrardan şurayı şöyle düzeltelim. Burada nokta oluyor. Burada da 60 yazıp şöyle derecesini koyuyoruz. Bakın bu şekil. Yakınlaştıralım sizler için. Bu şekil yapın. Çok kolay. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.